Suriye meselesi dış politikada önemli. Efendime söyleyeyim Ukrayna.
Ama bunu söylüyorlar zaten.
Bu, bu yani şimdi şöyle bir şey.
Yani siyasi partiler söylüyor.
Ya Allah aşkına ekonomiyle ilgili söyleyecek bir şeyleri yok. E, hukuk anlamında bir şey yok. Diğer anlamda dış politikada işte e, bir şeyler söyleyecekler. Yani bu kötü olsa da ya emin olun e, Putin'le Zelenski gelseler, Ukrayna'da anlaşsalar, Rusya'da masaya otursalar söyleyecekleri şey şu: bakın biz İstanbul'da, Antalya'da buluştururuz işte bizim buluşmamız olmasaydı zaten bu barış olmayacaktı diyecekler. Anlatabiliyor muyum? Ya zaten buradan bir şey çıkartacaklar kendilerine. Anlatabiliyor muyum? Ya biz telkin ettik falan, bak bizim sözümüzü dinlediler. O kadar da uyarmıştık. Bak biz dinlediler de barıştılar. Yani buradan bir şeyler çıkartacaklar. Çıkartmak zorundalar. Çünkü bu tarafa döndükleri zaman e, hiç işler iyi gitmiyor. Ama her ne şart ve şekilde olursa olsun Millet İttifakı'nın Suriye politikası ilgili net olması lazım. Yani bu mülteciler mesela şimdi birileri çıkıp diyor ki hükümet tarafı ya Suriyeliler Suriye. Ya kardeşim siz Suriyelileri efendime söyleyeyim köle düzeninde çalıştırıyorsunuz kardeşlerimizi ya. Suriyelileri göndermeyeceğiz. Suriyelileri şunu yapacağız, bunu yapacağız. Benim arkamda olsun denilen sermayenin sözü bunlar. Hı hı. Irgat gibi çalıştırıp, köle gibi çalıştırıp, S S K'sını yatırmayıp, asgari ücret vermeyip Suriyeli çalıştıranların sesi bunlar. Bunlar Suriyeli mültecileri, Suriyeli kardeşlerimizi öncelledikleri için değil, fabrikalarında, iş yerlerinde ucuza beleşe çalıştırdıkları için bunları göndermeyeceğiz diyorlar. Bunlara sahip çıkıyor gözüküyorlar. Sosyal hakları için değil, nerede kalıyorlar, nerede yatıyorlar, onlar umurlarında değil. Sadece siyaset ve oy için ve aynı zamanda sermayenin ucuz işgücü olduğu için bunları, bu kardeşlerimizi, bu insanlarımızı burada tutmak istiyorlar.